Herkese merhaba arkadaşlar. Biz çocuklarla kahvaltımızı yaptık. Dişlerimizi fırçaladık. Ortalığı toparladık. Dışarıya çıkacağız. Çünkü Derin'in doğum günü hazırlığı için balon almayı düşünüyoruz. Böyle Derin zaten çok süslensin istemiyor evi. Metalik, siyah, gold tonlarında. Eğer ki balon varsa balon alalım anne dedi. Bir de bu 10 şişme balonlar var ya, 10 istiyoruz. Bizim burada da bir parti malzemeleri satan bir yer var. Oraya gireceğiz. Hediyelerimiz hep kargo getirdiği için hediye paketleri yok. Milyoncudan da hediye paketleri almaya milyoncuya gireceğiz. Çocuklar heyecanla bekliyorlar beni. Hazırlandılar bile. Allah'ım yerim seni güzel kızım. Kutay'ın aynadaki el izlerine ne diyorsunuz? Dün akşam sildim aynaları. <laughs> Gelince bir daha sileriz. Canları sağ olsun. Yardımcı olayım mı?
Evet.
<laughs> Gel. Ne kadardı tanesi böyle?
10 lira.
Tamam, böyle alalım o zaman.
Çok güzel. Bak tane.
Siyahlı nerede?
Ya burada.
Siyah da orada mı? Tamam. Karışık yokmuş. Tek tek alacağız. Hediyeler de var burada.
Bak bunu sen de fotoğrafı çekmişsin.
Derin 10 sayısını nasıl alalım anneciğim? Gümüş mü gold mu alalım? Bir var da sıfırı ben göremedim. 10 sayısı var mı?
Bakalım abla.
Kaplan balığı. Her şeyi ellememek lazım. Tek seferde.
Hediye paketimizi aldık. Kutay bir de şey istedi. Parti şapkası var ya, böyle üflüyorsunuz, uzayanı falan var. Ondan aldılar. Şunlardan var 25 lira. Yılbaşı öncesi ya, bir sürü hediyelikler gelmiş. 25 lira müzik kutusu. Güzelmiş. Bunu mu beğendin oğlum?
Evet.
Almak mı istiyorsun?
Evet.
Tamam. Al demedi bana ama o kadar beğendik, elinden bırakmadı, kıyamadım.
Arayayım.
Tamam, alalım o zaman. Şu an kameranın bir ayarına dokundum yanlışlıkla ve farklı bir ekran var karşımda. İnşallah normal bir çekim oluyordur. Fark ettin mi Kutay?
Seni izlemek istiyorum. Fark etmedim. Bu mu?
Bak böyle siyah çizgiler var ya.
Ah evet.
Gördün mü anneciğim? BİM'e de uğradık arkadaşlar. Şu zile pekmezinden aldım. Ben çok seviyorum bu pekmezi. Katı bir pekmez. Şöyle göstereyim mi?
Şey kaymağa benziyor.
Kaymak gibi ama böyle değil. Böyle petek petek görüyor musunuz? Kabarcık kabarcık. Bunun üstü cevizli olanı falan da oluyor. Onu da çok seviyorum. Orada görünce de bir taneydi bu. Almak istedim. Bir de Derin yapıştırıcı Uhu'dan almak istedi.
Çift taraflı bant gibi çünkü.
Evet, icatlarında kullanmak için falan ya da başka bir şeye ihtiyacı olursa diye kullanmak için aldı. Parti malzemeleri satılan yerden de neler aldık? Sıfır sadece bu vardı zaten. Başka da yoktu. Bir sıfırdan daha büyükmüş. Derin de dedi ki olsun anne, o da öyle değişik durur dedi. Böyle 1 ve 0 aldık. Derin pastasının üzeri içinde mum aldı.
Bu şekilde. 10 tane mum koymak yerine bunu istedi. Kendi tercih etti yani. Balonlar metalik, siyah ve gold. Bu şişince biraz daha altın duruyor dedi. Karışık olsaydı öyle alacaktım aslında. Siyah, altın, gümüş böyle bir pakette olan varsa ya da altın siyah. Öyle yoktu. Tek tek aldık biz de. Derine dedim happy birthday gibi yazı ister misin? Ne bileyim başka bir şey. Hiçbir şey istemedi. Sadece bunları istedi. Şu şapkaları da Kutay çok heves ettiği için aldık milyoncudan. Neler aldık onu da gösterelim. Şapkalar da çok güzel. Şöyle 4 adet şu parti şapkalarından aldık. Derin şunu kendisine aldı.
Parti şapkaları.
Gümüş üzerine yıldız yansımalar var. Gold detayı var. Maskesiydi. Şu uzayan şeydi. Kaynana dili diye biliyorum ama ben. Bundan kendine aldı.
Arkadaşlarımın olduğu doğum gününde de almıştık bunlardan.
Evet, yine alırsın. Hafta içi de arkadaşların gelecek ya. Yine alırız bunlardan. İkisini de siyah aldı. Ahmet'le Nisa ablası için. Artık bu da Kutay'a mı ya da hangisini seçerlerse artık. O yüzden 4 tane aldık. Size de söylediğim gibi yarın böyle aile arası teyzem, dayımı aradım.
Bu benim. Gerçekten 4 tane.
Eğer uygun olursa o da gelir inşallah. Annemgil olur. Öyle bir doğum günü olacak. İyi yaşa oğlum. Hafta içi de arkadaşlarını çağırdım.
Gerçekten
3 adet maske aldım. 3 paket daha doğrusu. Hediye paketlerinden aldım. Bunlar en büyük boy olanı ama böyle yapıştırma şeyi yok. Normal böyle kitap cildi gibi olanlardan.
Bantla mı yapacağız?
Bantla, öbüründen kalmadı dedi. Fazla fazla aldım evde de bulunsun diye. Biliyorsunuz bazen böyle ufak tefek bir şeyler aldığım oluyor. Onları hediye paketi yapmayı seviyorum ben. Çocuklar da seviyor hediye paketi açmayı. O yüzden fazla aldım. Derin silgi istiyordu. Silgi aldı. Bir de okulundaki tahtada silgi kaybolmuş. Anne silgi alalım mı dursun dedi. İyi tamam annem dedim. Bir de okul için silgi aldık. Aldıklarımız bu kadar. Hediye paketleme işini falan da artık Emrah akşam yapar diye tahmin ediyorum. Babaannesi ve büyük babasının anneannesi ve dedenin aldığı hediyeyi Derin biliyor. Çünkü onlar almadan önce soruyorlar. Ne istiyorsunuz ya da ihtiyacı ne falan diye. Derin onlara söyledi ne istediğini tabii ki. Onlar da aldılar ama ne olduğunu söylemeyelim. Sadece ne olduğunu biliyor ama gerçekte görmedi o da. Kutay bir de şunu aldı milyoncudan. Zaten elinde gördüğünüz gösterebilir miyim oğlum? Onunla oynuyor hayran hayran. Orada da öyle güzel oynadı ki aynen büyülenmiş gibi orada ilk girdi, eline aldı.
Büyülendi.
Bunu elinden hiç bırakmadı oradan çıkana kadar. Anne alalım mı da demiyor.
Kıyamadım ben de. Anneciğim çok beğendiysen alalım dedi. Derine de dedim istediğim bir şey var mı anneciğim dedim ama o da dedi ki anne yarın yeterince bana zaten hediye gelecek, istemiyorum, gerek yok dedi.
Anne bir şey. Allah bak şimdi.
Oy güzel kızım benim.
Allah bak şimdi.
Biraz dinlendikten sonra mutfağa geldim. Yavaştan hazırlığıma başlayayım dedim. Nasıl planladık doğum gününü? Kahvaltıya gelin dedim. Kahvaltıdan sonra işte yediklerimizi biraz sindirdikten sonra tatlı niyetine de pasta keseriz. O şekilde planladık doğum gününü. O yüzden kahvaltıya gelecekler. Ama yine de bir şeyler hazırlamak istiyorum. Kuru biber patlıcan şimdi haşlıyorum. Onu pişireyim dedim. Önden bir haşlansın, dolma yapacağım. İç harcını da hazırladım. Bu sefer salçalı harç yaptım. Geçen hafta yine kızımın isteği üzerine yaprak sarmıştım. Çok fazla gelmişti. Yani bir bu kadar daha vardı ve hepsini biz yiyemezdik. O yüzden bölmüştüm. Bu hafta da dedim çıkarayım bunu da. İkisini bir karışık pişireceğim. Karışık bir dolma olacak yani. Yine kızımın isteği üzerine ne var? Mercimek. Çünkü mercimek köftesi de istiyor. Bunlar bir gün öncesinde yapıldığında da hiçbir şey olmuyor. Kek yapmayı planlıyorum zaten sabah kahvaltısı için. Elmalı güzel bir kış keki gibi olacak. Öyle bir kek yapmayı planlıyorum. Onu da bir gün öncesinde yapınca çok daha güzel oluyor. İçine çekiyor kek. O yüzden onu da bir gün öncesinde yapacağım ki sabaha daha lezzetli hale gelsin. Geçen hafta da çocuklar babaannesiyle gittiler babasıyla beraber. Orada da doğum günü yapmışlar. Ama Derin'in hediyesi o zamana yetişmedi. O yüzden hediyesi Derin'in o da bu doğum gününe kaldı. Neyse ben hemen bunları halledeyim. Yaptıktan sonra da yine sizlere gösteririm. Belki keki de beraber yaparız derken ay sıçramışım. <laughs> Kuru patlıcan ve kuru biber dolmamın içlerini doldurdum. Şimdi bunun üzerine buradaki yaprak sarmamı ekleyeceğim. Bu arada ben kuru biber patlıcanla ilk kez sarmayı pişiriyorum, biliyor musunuz? Daha önce hiç karışık böyle yapmadım yani. Yaprak sarmalarımı da üzerine dizdim. Vallahi bir tencere dolusu dolma çıktı ortaya. Şimdi bunun üzerine su ekleyeceğim ve ocakta kısık ateşte yavaş yavaş pişmeye bırakacağım. Mercimek köftesi için bir su bardağı mercimekle mercimek köftesi yapacaksam yarım su bardağı ince bulgur ekliyorum. O şekilde yaptım. Soğanını salçalı, baharatlı bir şekilde kavurdum. Sonra bunun içine ekledim. Biraz da karıştırdım. Bu şekilde ara ara karıştıracağım. Beraber soğusunlar bunlar. Burada da yeşilliğimi doğradım. Şöyle yeşil soğan, taze nane, maydanoz, dereotu, bir dal da kıvırcık var. Yarım limon var şu şekilde. Bunu da yine içine ekleyip yoğuracağım. Çok lezzetli oluyor. Tuzunu zaten haşlarken birazcık da salçalı sosuna da eklemiştim. Tuz eklemeyeceğim. Bunlar da en son birleşecek. Şimdi hadi kekimizi yapalım. Kekimin malzemelerini hazırladım. 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin, 2,5 su bardağı kadar da un. Elmalı harcı için de onu ayrı olarak göstereceğim malzemesini ve hazırlanışını. Önce kekini yapacağız. Klasik kek nasıl yapılıyorsa o şekilde yapacağım için hızlandıracağım. Anlatmaya gerek yok. Göreceksiniz. <laughs> Kekimin harcını hazırladım. Şimdi hemen elmalı harcını yapmaya başlayalım. 2 tane elmanın kabuğunu soydum. Duruma göre bir tane daha elma ekleyebiliriz ama şimdilik bir iki tane olsun bakalım. Evet, şöyle dilimler halinde doğradım. Şimdi küçük küçük doğruyorum. İsterseniz siz daha büyük doğrayabilirsiniz. Dişe gelsin derseniz. İsterseniz bunu böyle bir kere daha ortadan kesip böyle dilim dilim de dizebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Rendeleyebilirsiniz. Bunları ocakta pişirme işlemi yapmayacağız. Az geldi gözüme. Bir elma daha doğrayacağım. Bir elmayı daha doğradım. Üzerine şimdi bence 2 yemek kaşığı yeter. Tarçını da göz kararı ekliyorum. Normalde daha bol elmalı şeylere daha çok yakışıyor ama çocukların damak tadına uymadığı için çok az ekledim ben. Bunu güzelce karıştıracağım. Keşke daha geniş bir şey alsaymışım. Bu benim için yeterli. Elma yerine başka meyveler de olur. Şeftaliyle hiç denediniz mi? Çilekle. Çok güzel oluyor bence. Ben severim meyveli kekler. Bizim evde kek çok tüketiliyor. Zaten uzun süredir takip edenler bilirler. Birçok şekilde denedim. Kek sevildiği için yapıyorum farklı farklı elimden geldiğince ama bizim evde en çok sevilen kakaolu kek. Bazı lekeleri borcamda bir türlü çıkaramıyorum. Tel de kullansam çıkaramıyorum. Fırınımı ayarladım. Elmaları doğramaya başlamadan önce önceden ısıtılmış 180 derecelik fırın kontrollü pişireceğiz. Şimdi elmaları koyalım.
Ceviz ve üzümü de çıkardım. Ben cevizi çok yakıştırıyorum elmalı şeyleri. O yüzden ceviz çıkardım. Fındık falan da kullanabilirsiniz. Kırabildiğim kadar kıracağım. Şöyle göz kararı. Şimdi sıra üzümde. Böyle de bırakabilirsiniz isterseniz. Hiç eklemeyebilirsiniz yani üzüm falan da. Yeterli bu da. Şimdi dediğim gibi 180 derecelik ısınmış fırında bunu kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Dolmam da pişti. Tabağı da üzerinden alayım. Sonra hemen bir keke bakacağım. Evet, hazırladıklarımı buraya getirdim. Burada zaten beraber yaptığımız elmalı, üzümlü bu şekilde oldu. Burada da altta biliyorsunuz kuru biber, patlıcan dolmalarım var. Üstünde de sarmalar var. Ve burada da mercimek köftesi. Kızımın yarınki doğum günü hazırlığına bunları yaptım bugün. Şimdi artık kaldırabilirim. Hazırlığımı bitirdim arkadaşlar, aklımda olanları. Pasta var, keke ne gerek var diyenler belki olursa diye tatlı bir şey ben arıyorum, beni biliyorsunuz kahvaltılarda bisküvi gibi, kurabiye gibi, kek gibi. O yüzden de keki seviyorum kahvaltıda. Onlar da hem de tadına baksın diye kek de yapmak istedim. Allah izin verirse eğer zaten video çekeceğim. Yarın neler hazırladığımı zaten kahvaltıyı da görürsünüz. Yani Allah ne verdiyse onları yapacağız. Şimdi burayı süpüreceğim. Tabii bir şeyler döküldü hazırlık yaparken falan. Salonu bir süpürge tutarım, hole tutarım. Sonra da otururum. Akşama yemeğim var. Yine yemeğin yanına çocuklar bunlardan da bir şey isterse bunlardan da koyarım. Ki derin mercimek köftesinden aldı biraz. Biraz önce de yaprak sarma istedi. Yaprak sarma da verdim. <laughs> Yedi geldi. Nasıl bir tane?
Çok güzel eline.
Biraz daha vereyim mi? Yeterli mi?
Yok yeter.
Afiyet olsun. Kutay istemedi. Canı istemiyormuş. Neyse o zaman ben artık videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.